Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün biz Melek'le yan yana geldik. Güzel bir video çekmek için. Bayağıdan beri haberimiz olan bir şey size haber etmek istedik. Geçenki videoda az böyle ağzımdan kaçırır gibi oldum. Hatta Melek konuşurken kaçırır gibi oldu ama. Konuyu kapattık hemen. Bizim güzel bir sürprizimiz var arkadaşlar inşallah. Size ama ilk önce maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar ve dua etmeyi lütfen unutmayın. Belli bir aya geldik tabi. Sen söyle.
Evet, artık 5 aylık olduk. 6. aya doğru gidiyoruz. Şöyle. <laughs>
Hamileyiz. <laughs> Teyze oluyorum. Teyze oluyorum.
Benziyor mu?
Teyze oluyorum arkadaşlar. Allah nasip ederse inşallah. Çok istediğimiz bir şeydi zaten Melek'ten. Diyordum hani teyze olayım, teyze olayım, teyze olayım diye. O da istiyordu. Allah nasip etti. İnşallah Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Ben şimdi biraz susayım, Melek konuşsun bakalım ne düşünüyor. <laughs>
Taze teyze olarak. <laughs> Evet,
Taze anne olarak, yeni anne olarak ne düşünüyorsun?
daha göstereceğimiz tabii şeyler de var ama ya ne diyeyim, Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Biraz zorlu geçti. Tehlikeli süreçlerimiz vardı biraz. O yüzden hani pek böyle kimseye duyurmamaya özen gösterdik.
Aynen, düşük riski. Aynen.
Çünkü hani şöyle bir şey, bir kişiye söylesen 30 kişi öğreniyor. Ondan sonra bir şey olursa Allah korusun açıklama yapmak zorunda kalmaktan değil de açıklamayı yapamamaktan çok şey yaptık.
Aynen.
O yüzden kimseye söylemedik. Tek çevremiz biliyordu, yani yakın çevremiz biliyordu. Artık 6. aya da yaklaştığımız için zaten ister istemez karnımdan anlayacaktınız.
Aynen.
<laughs>
Artık dedik bir iki ay daha söylemeyelim ama Meleğin karnı error vermeye başladı. <laughs> 5 ay, 5 ayı içindeyiz değil mi?
Artık çıkıyor. 5 ayın içindeyiz.
Aynen, 5 ay bitiyor, 6'ya atlayacağız inşallah. Allah nasip ederse cinsiyetimizi de söyle istersen.
İnşallah. Söylemeyelim, gösterelim. <laughs>
<laughs> Söyle ya, gene gösteririz. Gösterince zaten direkt anlarlar.
Evet, benim gibi bir annenin ve böyle bir teyzenin tabii ki de kız bebeği olması lazım.
Arkadaşlar inanın ki biz kızı çok istiyorduk. Allah nasip etti. Melek genelde hep sen kız hissediyordun değil mi? Yo, erkek hissediyordun.
Kız, kız istiyordum. Rüyamda da kız görüyordum hep cinsiyetini öğrenmeden önce. Ama içime sürekli erkek doğuyordu. Şu makas bıçak şeyini falan yaptık hatta, bilmiyordum.
Aynen.
Farklı bir odadaydım ben hazırladıklarında ablam gibi. Dedim ki hani oturdum. Ne hissediyorsun dediler. Dedim ben kız istiyorum ama erkek hissediyorum. Erkek olana da oturdum %80 biliyorum dedim. Bir kalktım erkek çıktı ama kızmış.
<laughs> Arkadaşlar nasıl söyleyeyim? Ne istersen o onun tersi olur derler ya, çok şükür biz kız istiyorduk zaten, kız oldu. Rabbim isteyen herkese nasip etsin gerçekten. Darısı benim başıma inşallah, isteyenlerin başına.
Amin.
Biliyorsunuz ben de yeni evlendim. İlk önce öncülük kız kardeşimindi. Çünkü o benden önce evlendi. Neyse biz aldığımız birkaç parça, yani almayın iyi olmaz dediler. Kıyafet almayın vesaire vesaire dediler. Ama biz o kadar düşkünüz ki ondan dolayı kendimi tutamadım. Yani Melek de kendini hiçbir şekilde tutamıyor. Nereye gitse bir şey alıyor.
Cinsiyetini öğrenmeden önce güzeldi. Almıyorduk. Hani beyaz mı alacağız, ne alacağız, pembe, mavi bilmiyorduk.
Aynen. Zaten geç gösterdi değil mi? Geç gösterdi cinsiyetini.
Yok. 14 haftalıkken %80 kız dediler. 16 haftalıkken net öğrendim.
Aynen. Yani öğrendik, öğrenir öğrenmez zaten ne zaman mağazaya girsek bir şey dikkatimizi çekti. Ben de hatta evde bir şey başladım, size göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şeye başladım.
Tabii bizim gibi olup da <laughs> tek biz de değiliz. Yani artık o kadar beklenen bir bebekmiş ki gerçekten istenen. Duyan herkes bir şey alıp geliyor. Duyan herkes bir şey alıp geliyor. Bir de biz sadece size hani ufak tefek hani gösterebileceklerimizi, çıkarabileceklerimizi çıkardık.
Aynen.
Çünkü hepsini çıkarmamız mümkün değildi.
Aynen.
Bu bile <laughs> yani şu an bayağı fazla.
Aynen. Biz erkenden aldık kıyafetleri, inşallah Rabbim nazar değdirmesin. Daha alacağımız eksiklerimiz çok. Şimdi aldıklarımızı size tek tek gösterelim bir. Ben aldığımı falan göstereyim size. Çok güzel şeyler almaya çalıştım. Ama alışverişe gitmedik. Öyle ayaküstü yoldan geçerken falan böyle görüp de ay alayım şunu da dediğimiz şeyler aldık. Böyle şatafatlı bir şeyler daha almadık. Onun için de alışverişe gideceğiz inşallah.
Evet.
İlk önce aldıklarımızı bir gösterelim. Hadi bakalım. Ta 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 tam. Arkadaşlar şuna bir bakın. Teyzesinin minik aşkı diyor. Bu battaniyeyi ben aldım arkadaşlar. Küçük bir battaniye aldık. Bir tane battaniye de ben elimde örüyorum zaten şu an. Daha hayatım boyunca hiç elimde iş örmedim. <laughs> Onu göz...
Bu da babamızın hediyesi. Daha cinsiyetimiz belli değil erkek istediği için.
<laughs> Daha cinsiyet belli değildi arkadaşlar. İlk hediyesini babası almış. Hatta şöyle göstereyim size. Üstüne de not yazmış. Bebeğimizin ilk hediyesi babasından olsun istedim. Meleğim yazıyor. Cinsiyet de belli olmayınca yeşili hem kız hem erkek kullanır diye o şekilde yapmış. Orada puseti falan var. Şöyle kıyafetler. Meleğin ilk Durmuş'a yaptığı sürpriz. Şöyle. Hatta o video varsa videonun sonuna onu koyacağım, mutlaka izleyin. Durmuş'a söylerken video çekmiştik. O video biraz dik çekmiştik değil mi? Onu yan değil. Biraz küçük görünebilir ama izleyin. Çok güzel bir duyguydu. Durmuş ağlamıştı. Şöyle zıbınlar. Bunlar falan BİM'e böyle gelmiş arkadaşlar. O yüzden aldık. Şu benim aldığımdı değil mi?
Evet.
Yumuşacık böyle kumaşı falan var. Şurada bir tane oyuncağı var. Bunu erkek kardeşimin sevgilisi aldı arkadaşlar. Kilotlu çorabı, elbisesi.
Çoraba bak, bunu da ben almıştım dayanamayıp. Bunu annesi almış, ağız mendili. Bu ne? Bebek kundak havlusu yazıyor.
Havlu.
Tabi bunların hepsi vakti geldiği zaman yıkanıp ütülenip asıl çanta ayarlanacak hastane çıkışı.
Bunları Leyloş.
Tokası bile var. Leyloş vermiş bunu da.
Evet. Bu da bizim Uras'ımızın, belki daha hiç videoda gözükmedi değil mi? İlk doğduğunda giydiği kıyafetiydi bu da.
Uras hiç görünmedi.
Doğduğu zaman giymişti.
Uras hiç görünmedi. Şöyle. Bayağı şey var kız. Şimdiden bile bir sürü şey var abam.
Evet.
Bir şey daha varmış. Onu da Melek getirdi. Neydi o?
Reflü yatağı.
Reflü yatağı.
Evet.
Bu gaz çıkartması için galiba.
Ya yan yatırıyorsun işte hani midesi bulanıp kusarsa falan diye. Aslında bir tedavi edici bir özelliği yok yani. Ama dikkat olsun diye yani.
Gene de olsun diye.
Biraz şey ya. Şöyle yüksekte duruyor ya.
Hı hı.
Hani direkt düz yatmasın diye.
Hı hı.
Üzülürse.
İnşallah kullanmak nasip olur arkadaşlar. İzlerken maşallah demeyi lütfen unutmayın. Evet Melek Hanım. <laughs> Karnınız büyüyor. Ne hissediyorsunuz?
Evet. Hızlı büyüyor. <laughs> Aslında karnım hiç yoktu. Önüne gelen karnın yok, karnın yok. Doğunca mı karnın olacak ne zaman?
Aynen 6 aya giriyoruz. Daha karnı yok herkes diyor.
Birkaç günde oldu yani. Birkaç gün içinde oldu.
Dönsene bir, belli mi? Daha küçük.
Daha küçük ama belli yine.
Daha küçücük ya. <laughs> Melek hareketlerini avucumun içine gelişi var ya, hala gözümün önünde. <laughs> İnşallah Rabbim sağ salim kucağımıza almayı nasip eder.
Amin inşallah. Amin.
Senin çocuk isteyenlere vermek istediğin bir mesaj var mı?
Verelim biraz.
<laughs> Verelim birazdan. Şimdi verebilirsin.
Oturayım. <laughs>
<laughs> Yine otur. Evet arkadaşlar, aldıklarımız bunlardı. Daha alışverişe gitmedik ama alışverişe gittiğimiz zamanlarda da çekeceğiz inşallah. Daha öyle hani daha küçük olduğu için böyle bir alışverişe gidelim diye heveslenip gitmedik. Biraz daha büyüsün, böyle doğum yaklaşsın, ondan sonra gideriz diye düşündük. Bu kadar. Sen söylemek istediklerin var mı?
Vallahi bize yardım edin. Kız isimleri bulun. <laughs> Çünkü çok kararsız. Bir sürü güzel isim var. Ve hiçbirini şey yapamıyoruz.
Aynen.
Eğer öyle şey yapan olursa bir yorumlarda paylaşın lütfen.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Biz de bakalım.
Kız ismi önerileri istiyor arkadaşlar Melek. Yani aklınıza gelen böyle güzel kız isimleri. Yanında Hatice olacak değil mi bir tane?
Evet.
Bir tane Hatice kesin olacak. Halamızın ismi değil mi?
Anneannemin ismi.
Ya anneannemin yani halamın ismi. Birisi Hatice olacak. Hatice'nin yanına bir isim daha arıyoruz arkadaşlar. Ne olur bilmiyoruz. Sizin önerilerinizi yorumda belirtirseniz hepsini dikkate almaya çalışacağız arkadaşlar. Güzel bir isim olursa eğer arasından seçeceğiz.
Biz de videoyu durdurduk. Durmuş'un sesi duyulmuştu. Bağırıyor oradan. Ben de bir şey oldu sandım. Diyorum efendim Ecren Ecren. <laughs>
<laughs> Durmuş isim bulmuş da kendince.
Ecren diyor.
Meleğin içi ılımadı pek o ismi. Ecren. Ecren'di değil mi?
Ecren de güzel. Aslında güzel de.
Güzel mi?
Hani ne bileyim yaşlılar söylüyor. <laughs> Söylüyoruz çocuğunu.
Diyor ki Ecren diye bir isim bulmuş arkadaşlar Durmuş. Yani babası, kız kardeşimin eşi. Melek de diyor ki bizim burada köy yerinde hiç kimse Ecren diyemez. Bizim burada Ecren ismini Ecir derler. Yani Ecir. Yani yaşlılar diyemez, Ecir derler çocuğa diyor. Dalga geçerler diyor. O yüzden istemiyor. Ama bir isim daha vardı ya.
Umay.
Ha, Umay.
Umay istiyordum ben.
Hatice Umay. Aslında güzel değil mi? Gene de siz güzel isim önerilerinizi arkadaşlar yorumlara yazın. Oradan da bakalım Meleğe fikir olur hem.
Evet.
Bu bana gelecek yorumların altında hepinize Melek genellikle cevap verecek arkadaşlar. <laughs> İsim önerilerinize genellikle cevap verecek kendisi. O yüzden eve gidince ben de size ördüğüm battaniyeyi göstereceğim. Şimdi bir yere kaybolmayın o yüzden. Videonun sonuna kadar izleyip destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Video şeyi de ekleriz.
Ne?
Sürpriz yaptığımız yere.
Neyi?
Durmuş'a ilk gösterdim.
Ha, videonun sonuna zaten Durmuş'a sürpriz yapmıştık ya, onu falan da atacağım arkadaşlar, kaçırmayın o yüzden. Eve gidelim bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bebek için size ördüğüm battaniyeyi göstereceğim. Daha bitmedi, daha çok var. Ay, bir taraftan da heyecanla mobilyalarım gelecek. Bugün onu bekliyorum. Ay, evde işlerimiz bitti. Şimdi size bebek battaniyesini göstereceğim. Tam bitmedi. Size son halini de göstereceğim elbette ama şimdi bu videomda değil, bittiği zaman. Biraz karışık görünebilir. Bir de ilk defa hayatımda örgü örüyorum. Yani el işi örüyorum. Becerip beceremeyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok ama yeğenim olduğu için özene bezene yapmaya çalışıyorum. Şimdi size göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bunlar tek tek bu şekilde örülüyor. Böyle tek tek. Şu an böyle ütülü olmadığı için değişik durabilir. Bu şekilde 7 tane yana 7 tane boya olacak şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Bakın burada bayağı örmüşüm. 49 tane olacak. Bayağı var yani yapmam gereken iş. Size şöyle şunları da göstereyim. Şurada yarım. Bu daha bitmedi. Bunu akşamları oturdukça örüyorum. Ha, şurada bir tane daha kalmış. Şöyle bir şey inşallah Rabbim kullanmayı nasip eder. Şöyle. Kare kare. Bunları sonra böyle birleştiriyoruz. Hepsinin ölçüsü bir arkadaşlar. Umarım güzel olur. Becerebilirim. Ki becereceğime inanıyorum. Çünkü bir hevesle başladım ben, yapabileceğime inanarak.
Böyle işte arkadaşlar, bayağı mutluyuz. Sevinçliyiz. Ah, eşyalarım geldi. Arkadaşlar benim videom buraya kadardı bugünlük. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Hepiniz Allah'a emanet olun.